Dostlarım, 17 Ocak Cuma gününden herkese selamlar. Bugün devam ettiğim kampın ikinci kısmını çözdüm. Şu şekilde hızlıca göstereyim. Şöyle arkadaşlar, yanlış doğru sayısını yazmadım. Şurada yanlış yaptığım bir soru var. Siz de bakarsınız. Yani ama iyiydi yani, genel olarak güzel geçti. Coğrafya kısmını çözmedim. Ben TYT'nin bu şekilde sorulduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden zaman kaybı olarak gördüm. Şurada din kültürü sorusunun ben hatalı olduğunu düşünüyorum. Namazı dosdoğru kılarak yazıyor ve D seçeneğinde de bilgisizce yapılan diyor. Yani dosdoğru kılmak için bir bilgiye ihtiyaç var. Neyse geçtim. TYT matematiği de genel olarak çıkmış sorular uyarlanmış şekildeydi. Bu misal 2021 TYT sorusu. Aynı şekilde şu soru da bir çıkmış soru. Şöyle göstereyim. Güzel sorular vardı. Yani iyi geçiyor. Bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Fizikte takıldığım sorular çok oldu. Ama bu da genel olarak iyiydi. Bu şekilde hızlıca göstereyim. Böyle bu kampın ikinci gününü bitirmiş olduk. Bugün MEB kitabından bitki biyolojisini okudum. Yani göstermeye gerek yok olmadığını düşünüyorum. Aynı şekilde doktor biyolojiden de notları tuttum. Bu da göstermeye gereken bir şey değil. AYT biyolojide de şeyi çözdüm. Bitkinin gel bunu bul bir dakika. Şöyle ki arkadaşlar bitki biyolojisini ta ki hormonlara kadar çözdüm. Ama yine takıldığım sorular var. Konuda biraz uğraş gerektiren bir konu. Yani çok ayrıntı kısımları var. Bu şekilde ta ki hormonlara kadar çözdüm. Yani şu an için çalışmam bu şekilde. Çalışma saatim 6.43. Daha çok çalıştım. Şöyle ki dershanede olduğum için çalışma saatini tutamadım. Yani bu şekilde çalışmalarımı devam ediyorum. Diğer günde kampın diğer bölümlerini çözmeyi düşünüyorum. Bu şekilde AYT biraz bu kamptan kaynaklı aksadığını düşünüyorum ve çalışma saatine karşılık çalışmanın az olduğunu düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok çünkü TYT kampını çözdüğüm zaman çokça zaman gidiyor. Bu da ister istemez biraz, yani açık olmak gerekirse ben gün içinde sanki çalışmıyormuşum gibi bir hisse kapılıyorum. Bir saat daha çalışıp günü kapatmayı düşünüyorum. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin de çalışmalarınız ve gününüz iyi geçiyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.